Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Fransa'dan Türkiye'yi bölen harita. Fransız bir ırkçının 24 Aralık'ta gerçekleştirdiği saldırıda 3 kişinin hayatını kaybetmesi üzerine PKK yandaşlarının yangın yerine çevirdiği Fransa, yine PKK bölücülüğüne payanda oldu. Avrupa Birliği ülkesi Fransa, besleyip büyüttüğü terör örgütü PKK'ya psikolojik desteğini medya üzerinden sağlamaya devam ediyor. Fransız yayın kuruluşu France 24, yayımlandığı bir haberde terör örgütünün Türkiye'yi bölme hayallerine destek veren bir harita kullandı. France 24, yayımlandığı sözde Kürdistan haritasında Türkiye topraklarının bir kısmını uyduruk haritaya ekledi. Orta Doğu Meseleleri başlıklı yayınında ekranın sağ bölümünde yansıtılan sözde haritada sarı renkte Kürdistan ifadesine yer verilen bir haritalama yapıldığı dikkat çekti. Türkiye, Irak ve Suriye'den toprak parçalarının kesintili noktalarla sözde Kürdistan haritasına eklendiği görsel büyük tepki topladı. Türkiye'nin doğu ve güneydoğu şehirlerinin sözde Kürdistan toprakları olarak yansıtıldığı programda ayrıca Türkiye'nin Kürtleri tanınmadığını ve bölgeyi Güneydoğu Anadolu olarak tanımladığı hezeyanını dillendirdi. Türkiye'nin sınırlarını bariz şekilde Fransız kanal, sadece Irak'ın kuzeyindeki özerk yönetimin siyasi olarak tanındığını dillendirdi. Paris'te 24 Aralık'ta gerçekleştirilen silahlı saldırıda ölenleri anmak için düzenlenen tören, adeta PKK propagandasına dönüştü. Törende, terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan ve PKK adına hazırlanan çelenkler yer aldı. Cenazelerin terör örgütü PKK paçavraları ile elebaşı Öcalan posteri önüne konuldu görüldü. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.